Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, nefis bir brüksel lahanası salatası tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli ve yapımı da çok pratik. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Benim 400 grama yakın brüksel lahanam var. Öncelikle lahanalarımın baş kısımlarını kesiyorum ve dış kabuklarından şöyle birkaç tane alıyorum. Ve sonrasında derin bir kabın içerisine su koyarak onun içine bırakıyorum. Üzerine biraz da sirke ilave edeceğim. Yarım saat kadar bu sirkeli suda bekleyecek. Bu şekilde mutlaka yapın. İçindeki bakteriler veya toz toprak varsa hepsi gidecektir. Evet, bu şekilde yarım saat kadar beklettim sirkeli de suda. Sonrasında güzelce yıkayıp suyunu süzdürdüm. Lahanamızı haşlamak için tenceremize suyumuzu alalım ve kaynamasını bekleyelim. Kaynayan suyun üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave edeceğim. Ve hemen süzmüş olduğum brüksel lahanalarımı kaynar suyun içine bırakacağım ve biraz haşlanmasını sağlayacağım. Çok fazla da yumuşayıp ezilmesine müsaade etmeyin. Çünkü çok hızlı bir şekilde de haşlanıyor. Evet, lahanalarımı tenceremin içerisine aldım ve ara ara karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra yaklaşık 14-15 dakikada pişmiş oluyor. Ama lütfen sizler kontrol edin. Daha erken bir şekilde pişebilir. Evet, gördüğünüz gibi rengi değişmeye başladı. Şöyle çatalı batırıp eğer rahat bir şekilde çatal içine giriyorsa ve yumuşamışsa artık pişmiş demektir. Yaklaşık 14-15 dakikada benim lahanalarım pişti. Şimdi bunları süzeceğim ve soğumasını bekleyeceğim. İsterseniz soğuk suyun altına da tutabilirsiniz. Süzmüş olduğum lahanalarımı uygun bir salata tabağının içerisine aldım. Ve şimdi üzerine bir yoğurtlu karışım hazırlayacağım. Şöyle bir kase kadar koyu kıvamlı yoğurdu uygun bir tabağın içerisine aldım. Dilerseniz torba yoğurdu, yani katı kıvamlı torba yoğurtlarından kullanabilirsiniz. Yaklaşık 2 diş sarımsak ekledim. Eğer sarımsağınız küçükse 3 diş de kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Dileyen içerisine biraz da mayonez ekleyebilir. Ben sadece yoğurt kullandım. İyice çırpıyorum ve şimdi üzeri için bir sos hazırlayacağız. 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını tavama aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu da kırmızı toz biber ekliyorum. Ve şöyle 1-2 dakika yakıyorum kırmızı biberimi. Çok fazla da bekletmeyin, kararmasın. 1 dakika tutmanız yeterli. Evet, şimdi tamamen soğumuş olan lahanalarımızın üzerine bolca sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirelim.
Hem çok vitaminli hem çok lezzetli bu brüksel lahanası salatasını denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Böyle gün sofralarınız için, çay saatleriniz için tercih edebilirsiniz. Son olarak üzerine kırmızı toz biberimizi de bolca gezdirdikten sonra artık bu nefis tarifimiz servis için hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, hemen sizlere şöyle son halinde gösterdikten sonra videomun da artık burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bol yoğurtlu, sarımsaklı, biberli harika bir salata oluyor. Meze de diyebiliriz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsun bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok salata tarifi, meze tarifi, kurabiye tarifi, kek tarifi kanalımda mevcut. Kanalıma da göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.